Evet arkadaşlar, hepiniz GTA 5'e hoş geldiniz.
Vallahi.
Pardon gülerek başlıyorum ama kusura bakmayın, özür dilerim hepinizden.
GTA 5. Evet.
<laughs> Az önce yaşadıklarımız bir video halinde edit yapmış olsam komedi çıkardı gerçekten yani.
Herkes ayrı bir takım. Tamam.
Bir dizi çıkardı yani, bir dizi bölüm çıkarabilirdim yani net.
Evet. Aynen öyle. Herkes hazır mı?
Hayatımda bu kadar sinir, stres sahibi olmadım biliyor musun Metin abi?
Vallahi biz de yani az önce onlar görmediği için 2 saattir biz bir şeyle uğraştık.
Neden abi? Neden abi? Neden abi? Arkadaşlar şöyle göstereyim.
<chuckles>
82 dakika yani 80 dakikadırlı biz askeri bölgeye girip uçak çalmaya çalışıyoruz. Çaldığımız uçakları çalıyoruz ama tam ileri götürmeden roket yiyoruz. Yani öyle söyleyeyim. Metin abi geçmiş olabilir.
Gözüküyor değil mi bu sefer?
He.
Oh şükür. Talha sende?
Ben bu arabayı seçmedim lan, neden?
Yo hala yuvarlak gözüküyor bende. Mavi gözükmüyor.
Aha, tarlada gözükmüyor.
Ya lan Talha cünüp müsün nesin ya?
Aha.
Allah. <chuckles>
Bende gözüküyor, sorun yok. Hadi yayla.
Ya neyse tamam, sen artık radara göre bakacaksın artık.
Ama bak en az yayla. Evet, ne diyorsun?
O aynı mod mu?
Hadi.
Farklı mod yok mu? Ya farklısı yok.
Yok farklısı derken yok işte sumo işte.
Oğlum smoke keyifli lan.
Dur.
Bol güreşleri mi peki?
Ya güreş keyifli değilsin kanka.
Tabii ki.
Oğlum ne yapıyoruz lan?
Kardeş.
Alana gidemeyeceğiz, anasını satayım.
Ne? Alana git alana.
Benim arabanın sesi de güzelmiş ha. Bağırıyorum aslında. Biliyorum böyle bir şey oldu.
Oh.
O ne lan biri yıkılıyor.
Bilirdim böyle bir şey olacak.
Biliydim.
Selamun aleyküm ben geldim.
Aleykümselam baba.
Oh. Aleykümselam baba.
Oo.
Oo.
Abi seninki önü çok sıkıntılı bunun ya.
Yani.
Az önce gene çirkin bir araba seçmiş ama.
Ya seçmedim ben.
Öyle de.
Ben konuşurken unuttum desem yeridir yani.
<laughs>
Ne var anasını.
Bak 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 puşluk yapıyor.
Allah vur vur. Bana odaklanacağım, şuna vur göt.
Aa kedi. O,
Tövbe estağfurullah.
ay.
Vurun abi. Bekliyorum. Aa.
Lan oğlum birimiz şey gidecek.
Atladım ben amına.
Yok patlamadı.
Atladım.
Biraz öne Hasan patladı.
Ben
Atladım gözüm.
O Talha mıydı lan o?
patlamadım, ben patlamadım. Tala patladı.
Ben.
Ben oğlum ben karıştırdım amına.
Allah çok kaybetti Metin abi.
Turuncu kim dedim.
Zaman kaybetti ondan.
Yapacak bir şey yok. Ondan şey gözükmüyor ama. <chuckles>
Hayat işte. Ne yapacağım baba? Biliyorum böyle bir şey yapmayacağını sen. Kimsin lan, hayırdır oğlum?
Bu sıkıcı lan. Normal heist yapsa kendi arabalarımızda daha iyi bu arada.
Silah çıkaramıyor muyuz ya sinir patlatacak.
Normal yaparız da şu moda da işte oynayalım.
Oh!
Lan amına.
Ya senin ucu önü sivri olduğu için öyle değil.
Ağla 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 ağla.
Senin arabanın ucu sivri olduğu için bir vurdun mu uçuyor araba. <chuckles>
Ya ağlamayalım lütfen lütfen yani ağlamayalım.
Ya kardeşim göreceğiz şimdi kimin ağlayıp ağlamadığını.
Ya neyse ya, kazanan benim, ağlamazsan sevinirim Metin abi.
Evet. Ya kardeş şimdi az önce
Yazık ya, üzülüyorum biliyor musun Metin abiye?
tilt oldu ya, acısını buradan çıkarıyor pezevenk.
Kendini sumo profesyonel sanıyor, yazık. Kıyamam ya.
Yo, öyle değil. Az önce tilt ağlıyordu. Acısını bu modda çıkartıyor arkadaşlarımız.
Ay harbiden ne kadar sinir oldum o orada. Ama Metin abi gerçekten sinir oldum ya. Demek harbi oraya tanklarla gitmek lazım anasını satayım direkt.
Oraya işte o havalimanı işte o yüzden zırhlı araçlarla gitmen lazım.
Sen yapabilir misin onu, bir ara videoda yapalım ya şöyle.
Zırhlı araçlar. Ama full onu şey yapman lazım. Onu arabacıya götür full basman lazım.
<laughs> Oo Metin abinin araba.
Upgrade çakman lazım.
Metin abi bu arada fark etmedim sanma.
Full o zırhlı araca ney?
Bu arabayı alıp da şey yapmadığını düşünmüyorum ha.
Ne?
Hep aynı arabayı alırım.
Ney?
Şerefsiz.
Yo.
Ananı o kabart. Ananın kaba şey açıldı. <laughs> Bir yandan ben bir yandan Metin abi şey yapıyor ya.
Kaportası açılır.
Şaka. Oo abartın. Ben oynuyorum değil mi? Aynen oyunu ben oynuyorum sadece aynen.
Evet.
Aynen aynen. Aynen.
Al sana çalış.
Vurma vurma, arabayı yeni yaptım. Vurma ağzına sıçtım, arabayı yeni yaptım. Açın kapıyı.
Allah.
Aha ön kaporta
Lan Metin abi göremiyorum ki
Anasını
<unintelligible>
vurayım.
ön kaportası cort. Ne?
Metin abiyi görüp de vurabilsem de. Dönüp dönüp duruyor pezevenk.
Benim peşimde niye dolaşıyor adam?
Ya abi vuramıyorum bir kere dokunayım lan. Çok bir şey istemiyorum. Bir kere dokunayım ya.
Ananı!
Aha! Metin abi jortlamadın inşallah. Aha!
Yo ben şey dönemedim ya.
Ya Metin abi senin oynayacağın oyna sıçayım.
Dönemedim ama.
Aa kaporta gitti.
Neyse dur Talha'ya bari yön vereyim. Talha'ya bari yön vereyim.
Bak ya çocuğu yönlendiriyor ya.
<chuckles>
Aa aynı alan gene.
Oğlum çocukta şey gözükmüyor ama.
Gene lan burası.
<chuckles>
Bitirelim mi? <laughs>
Of.
Baba bunun arkası abi ne yapayım üstüme çıktın ha.
Talha'nın önü ucu da önü de sivri olduğu için çarptın mı uçarsın ama.
<laughs> Bak tüyo verme yok kardeşim, ayıp ettin ha. Var abi pislik yapma.
Tüyo vermiyorum işte. Arkadan böyle uçak böyle dokundurduğu zaman oğlum lan alsana arka kaporta yok.
He aynen, ne veriyorsun? Küçük mü atıyorsun?
<chuckles>
Al benim arka tarlanın dönün yok. İdare ediyoruz işte, birbirini tamamlıyor işte.
Senin arka kaportanı mı çalmışlar? <chuckles>
Ya sorma ya, bir şeyler çalmış ya. Bizim arka mahalledeki çocuklar almış anasını şerefsizler.
Of of of.
Hadi gir içeri. Evet, dur orada. Tamam.
Güzel.
Eyvallah varmış.
Kamera ben dönünce dönse ne kadar hızlı olur.
Bas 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 bas.
Aha! Aha bu!
Ne?
Bu çok zor. Ananı çarp.
Of of. Kardeş orada biriniz girecek ya da girmeyecek. Vur oradan arkadan.
Ananı ananı.
Oh.
Ananı.
İttir ittir.
Hop baba.
<chuckles> Geriye git geriye.
Ha ne oldu? Ne oldu baba, ne oldu?
Babam babam babam.
Babaları gelsin oğlum.
Hmm.
Kurşun yapacak.
Babalara gelsin.
Aha.
Kurşun 1,5 milyon.
Allah çarpacaklar bize. Evet, biliyorum. Allah'ı biliyorum abi ben.
Oo. <chuckles>
Biliyorum, hakkına razı olacaksın abicim.
Oy, oy. Ulan herkes birer round mu aldı?
Lose. Yo, sen de ağlamadın.
Ben alamadım amına koyayım.
Ağla <laughs> ağla. Ağlama ağlama, bir gün senin de yüzün güler.
Dur az bir az sonra fokuslayalım da onu bir atalım.
Ay kıyamam. Ay yazık.
Hasan'ın Focus'u.
Ağlayacaksın mı? Ne?
Peki Hasan Focus'un interaktif mi peki?
Yok bir şey yok bir şey uyu sen uyu yok bir şey.
Siktir lan. Şerefsiz.
Hasan cevabı sen yazmış da. Gördün mü?
Nasıl göreyim, telefon içeride.
Neyi?
Müsait olunca Hasan VP baksın demiş.
Neye baksın?
VP.
Bakamam ki, telefonum içeride.
Dur orada. Ananı. Tamam.
<laughs> Bu araba güzelmiş lan. Bu neyle bakılıyordu şeye?
Of of. Bu şey neydi?
X'ten mi?
Yok Z değil X.
Neydi lan unuttum. Z Z Z Overload Out Outa.
Ha, Z'ye bak Z Z.
Ya okuyamam, çok değişik karman çorban bir ismi. Oha!
Evet.
Yandan nasıl giriyorsun kardeşim?
Kardeş hadi.
Eyvallah Allah.
Hadi kardeş.
Ha Metin abi yemezler onu. Sen git bebeleri anlat onu.
Hadi yat. Hadi bakayım.
Sen onu git bebeleri anlat.
Ya kardeşim sen arabayı kullanmayı öğrenirken biz drift atıyorduk ama.
Ana. Ya lan. Sen NPS'leri bilmezsin.
Hmm.
Eski Mosman tutuculardanım.
Tabii tabii tabii.
Eski Mosman. Baba bak. İşte bak pezevenk ya. Pezevenk oğlum. Harbi şerefsizsin sen. Ananı avradını sülaleni sevsinler Talha.
Oh, oh.
Harbiden şerefsizsin sen ya. Bırak şununla 2 dakika uğraşayım ya.
Takı, güzel bir takım çalışması gibi oldu.
Tamam. Şimdi sen sıçtın Talha. Sen bunu yaparak bana bir şey yapmış olmadın. Sen sıçtın, bunun Metin abi ağzına sıçacak büyük ihtimalle. O hep aynı arabayı alıyor çünkü. Pezevenk bilerek o arabayı alıyor. Bilerek.
Evet. Yo.
O arabayı bilerek alıyor. Ben bilmiyor muyum sanıyor bu pezevenk.
Evet.
Ya sanıyor ki bizi şey sanıyor pezevenk.
Yo bilmiyorsun kardeş.
Siktir lan. Git.
<chuckles>
Sanki diyor ki aha nasıl anası dedim şey ben bu arabayı alır bunları yenerim.
Neyi?
Ağır da araba. Sorun yok abi. Düdük ya bu pezevenk.
Selamünaleyküm.
Tabii ki.
Valla bari bir şeyler yapmaya çalış.
Ha.
Bu pezevenk oğlum var ya.
Bak o
Şerefsiz.
Ya ne yapabilir oğlum? O araba zaten kuyu şey gibi neydi?
Oo.
Kuş tüyü gibi hafif am.
Kavgada söylenmez kavgada. Kavgada söylenmez. Lan senin arabanın götü başı ayrını ne olacak?
Hı.
Bir de elektrikli ya.
Evet.
Utanmadan elektrikli alıyor ya.
Ne yapalım işte, ekonomi buna ittirir işte. <chuckles>
Haydi Talla haydi lan bir tane daha vursaydın lan oğlum lan.
Lan.
Hadi. <chuckles> Ama
Hayır. <laughs>
Patlayacağız.
ama ben kazandım. Sonuçta Talha
Ben
Ya Talla senin
gitmişti
bilerek intihar ettim.
ben kafana tüküreyim Talla.
Zaten patlayacaktım. Metin abi patlatmasın dedim.
Senin ben kafana tüküreyim. Şu adama yenildin ya.
Ben bilerek intihar ettim bu arada.
Nasıl?
Yok lan bilerek intihar ettim ben.
<chuckles> Niye bilerek intihar ettin am?
Metin abi atladı ki oraya.
Oğlum bir şey yoktu ki Metin abi dönüyordu sen.
Süre yoktu zaten. Sana patlayacağım.
Ya senin ben kafana tüküreyim ya.
Evet. Bir şey yoktu ki. Sen kendi kendine düştün oğlum.
Ben bilerek atladım ben.
Ya. Hakkıma razı olayım zaten kaybedeceğim. Dur aşağı atlayayım bari bir şey olmaz.
Ha. <chuckles>
Aynen kral aynen aynen. Abi. Sen tam bir puştun biliyorsun. Sen bizim sesi ayarladın mı Metin abi?
Ne?
Benim sesi falan.
Ayarladım ya. Ayarladım ayarladım.
Ben de bu videodan sonra bakayım eğer güzel çıkıyorsa benim sesim kötü olursa. Senin sesine baktım güzeldi. Sesi güzel geliyordu yani.
İnşallah güzel gelir.
Ne yapıyorsun Metin abi? Ya canım kimse birbirine çarpmasın.
Drift atıyorum.
Bozma bozma kapının anası.
<chuckles>
Ağlattın. Abi. Lan sana yürüyor değil mi? Ayıp ya burada.
<chuckles>
Harbi tam zamanlı bir şerefsiz olmuş yani. Tam zamanlı bir şerefsizsin sen tam zamanlı.
Kardeşim. Puşluk, şerefsizlik. Ne varsa.
İtlik var ya burada belli oluyor harbi. Abartmayın arkadaşlar.
İşte itliğini burada göstereceğiz. İtliğini burada göstereceksin işte yani.
Hadi gençler. Baba biri geliyor. Ya benim araba ne göt atıyor ya arkadaş.
Selamünaleyküm.
Evet.
Araba araba değil başka bir şey ama.
Sen araba başka bir şey amına koyayım.
<chuckles> Ahmet abi uçtu.
Metin abi benim arabanın ucu sivri ondan Metin abi.
İşte sivri işte olduğu için direkt bodoslama daldığı uçuruyor ama. O yüzden direkt önden gitmemeye çalışıyoruz.
Ananı avradını senin kafana sıçayım Metin abi gerçekten.
Oh. <chuckles>
Ay. Aha kaybedecek. Allah devam Allah devam bunu alma içeriye.
Ya
<laughs> Bakın. Çı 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 alma bunu alma bunu. Aa ölecek. Hadi lan. Ah be.
hadi.
Neyse geberiyordu anasını satayım.
<chuckles>
Az bir zaman kaybıyla geberiyordu pezevenk.
Yok kardeş, ben sana bırakır mıyım ha?
<laughs> Bırakacaksın oğlum.
Pezevenk.
Ya siktir git oğlum benim peşime dolaşma bak. Ben seninle evlenemem. Benim çoluk Umarım gider misin?
Of. Tenos, Tenos. Ne oldu lan?
Allah bir dakika dur ya var ya. <laughs>
Ya amına koyayım ya.
Biri ne demişti az önce?
Ulan ben orada belki şey yaparım.
Biri demişti ki bir dakika önce lafını tamam ben bir tamamlayayım.
He.
Biri ne demişti?
He.
Sana bırakır mıyım demişti değil mi?
Neydi?
Aynen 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 kral aynen.
E kardeş ben orada dönüp işte size avans verdim işte orada yani.
Ya bir git ya.
Yoksa yani yoksa yo kardeş yoksa biliyorsun işte burada biricilik çok çok oldu yani.
Demiyor ki oynamayı bilmiyorum. Otur abi bak aşağıda ağlama odası var. Ağlama odası var aşağıda. Gel gel.
Yo kardeş. Hmm.
Ağlama odası biliyorsun açtık yani Metin abi. <laughs> Gidebilirsin.
Yok, gerek yok kardeş.
Ne yapalım ne ne? Hep ben mi gideceğim önden? Hep ben sanki yemem anasını. Önden giden geberiyor anasını. Efendi efendi yerime bak.
Ee,
Haydi. Allah niye böyle yapıyorsun? Niye şerefsizlik yapıyorsun sen ne var kardeşim ya? Metin abiden sonra sen mi sırada?
he.
Varsın. Sırada sen misin?
Hala şuna bir tane arkadan geçir de bir ağlasın lan.
Vurdu zaten anasını. İstediğin oldu mu? Rahatladın mı? Hadi.
Kardeş yok. Ben onu ağlatacağım daha dur.
Afiyet. Ne? Sen mi? <laughs> Güleyim de yabana gitmesin.
Yok bir şey yok bir şey. Uyu uyu sen uyu. Ulan seni ağlatacağım oğlum. Hala içeriye girsene.
Nasıl lan? İçeride değil miyim?
İçeride değilsin dışarıdasın <laughs> amına koyayım.
Hayır değildin.
Nasıl içeride değil mi? Bende bir bok gözükmüyor ki amına.
İşte
Allah da işte
Ben de
orada tam
yapacak bir şey yok.
bembeyaz gözüküyor orası.
diyecektim. Ben diyecektim işte orada soldan git de tam dedim patladım.
Yapacak bir şey yok. Metin abi.
Hı.
Bilir misin bilmem ama.
Ya Mete abi nasıl öldü la?
Kim geldi o?
Bilir misin bilmem ama intikam soğuk yenen bir yemektir Metin abi.
Tabii ki. Sen mi gidip geldin?
Allah mı gitti? Kim geldi lan?
Aa, Thor geldi lan.
Thor geldi.
Torilla geldi.
Vay doktor hoş geldin.
Yaşayan öldü geldi ha.
Merhaba, merhaba.
Thor ne yapıyorsun lan?
Merhaba. Oğlum sesin uzaydan geliyor.
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun?
İyi takılıyor.
Uzaktan
Sesin uzaydan geliyor Torun.
Şeyde
Oh be. Bu geliyor.
Bir de bilerek geliyor. Abi
evet.
Oy.
Ananı avradını.
Hak ettiğini buldu Metin abi. Hak ettiğini buldu. Oh var ya nasıl rahatladım.
Yo.
Allah.
Uzaktan geliyor ya.
Sen, sen ne yapıyorsun?
Allah razı olsun.
Ne diyorsun Thor?
İyi, ne olsun.
Gitti git.
Aynı şekilde burada.
Oha Allah razı olsun.
Anam kimse çıkamayacak.
Çık çık çık.
Ya o adam bizi eyvallah eyvallah sen <laughs> eyvallah.
Çık lan. Ya. Doktor ne yapıyorsun?
Ekran
Durumlar
Ne
açın da
nasıl?
yapalım?
izleyin.
Ben şu an açamıyorum da şey
İyi Allah ne olsun ya. Otur.
Sesin az geliyor
Ekran
açabiliyorsa aç.
baba.
bot gibi gözüküyor açınca.
Konuşamıyoruz tam.
Nasıl
Ne?
Bana az gelmiyor mu Metin abi?
Açınca bot gibi gözüküyor.
Bana mı az geliyor?
Bilmiyorum evde gibi.
Yo, bana çok geliyor lan.
Allah Allah, bana az geliyor.
Bana fazla geliyor yani. İşte tarayıcıda olduğu için olabilir yani. Bilmiyorum.
Neyse isim verme nerede olduğunu da boşver.
Selamun aleyküm.
Ha, açabiliyor muyum?
Ne yapayım?
Yo bot gibi gözüküyor açarım da.
Dene bak.
Ya sorma neler yaşıyoruz şu an doktor.
He? Açayım biraz da bot gibi diyorlar.
Dene.
Dene bana. Sen ne yapıyorsun? Neredesin? Neredesin yani? Sor.
İyi ne olsun.
Hakikaten lan yoksun ortalıklarda.
Mesul masada belki diyor. Ben arada gelir, uğrar giderim abi.
Ha, iyi iyi. Anladım.
La ne arada uğraşıp duruyorsun lan sen de şerefsiz misin oğlum ya.
İyi, güzel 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 gidiyorsun.
Gel işte.
Sıkıntı yok yani.
Kuşluk yapma ya.
Kime diyorsun lan?
Güzel. Nasıl gidiyor?
Doktora diyorum.
<laughs>
Oo. <laughs> Hasan'ın hayatını Hasan'ın hayatını keyfini attım.
Gelsin oğlum arada ara sıra. Hayatım kararıyordu doğru. Götü kalktı arabanın, Allah razı olsun.
Yok açılıyor kafa.
Arada gelme oğlum. Her gün gelmeye çalış elinden geldiği kadar. İki günde bir gel la. İki günde bir gel.
Okulu okulu şey var ya. Okulu okulu var ya ondan dolayı yani Hasancık.
Tamam o da o. Tamam bir şey diyeyim, okul önemli de yani.
Hadi hadi.
Görüşürüz.
Anam ben ne yaptım?
<laughs> Bunu kaydı altına aldı. Valla öyle bir uçtu ki <laughs> bana çarpmaya çalışıyordu bir arkaya doğru
Metin abi. Metin abi farkında mısın?
Ya ben sana değil, ben Hasan'a vurmaya çalışıyordum.
gitti.
Farkında mısın?
Hasan düştü.
Hızını alamadı.
Can abi yattı mı? Metin abi ölmüştür.
Ne?
Bilmiyorum ki Can abi bana bir şeyler yazacakmış da ben
O yattı ya yattı o.
Hasan bot gibi duruyor mu la?
telefon bende değil ya.
Yattı o yattı.
Baktın mı?
Saat kaç?
Ne diyorsun ta?
Evet.
Oo Metin abi ben bundan sonra kaçarım ha.
Bot gibi duruyor mu? Sor. Baktın mı?
Bundan sonra kaçarım
Niye lo?
Dur lan.
Metin abi, saat 1 oldu.
Dur bir dakika dur. Yayın açmaya çalışayım bir dakika.
Var Can abi sana kızacak ha, haberin olsun.
Diğer mod diğer modları oynayamadık ya. Neyse onunla sonra oynarım.
Sana kızacak, bana bir şey yok.
Ama yok, sıkıntı yok.
Ta yayın kötü değil o kadar ya.
Sıkıntı yok da.
Görünüyor az çok.
Bilmiyorum bot gibi.
Ama ne güzel uçtu var ya Talha. Öyle bir uçtu ki ama.
Ben Talha'nın uçuşuna gülüyorum.
Oğlum ben Hasan'a vuracaktım. Hasan yıkılınca bu boşluğa düştüm ha.
Metin abi ben ona gülüyorum zaten biliyor musun şu an?
Ben ona kaydı altım var ya tam benim gözümün önünde uçtu.
Metin abi sen ben öpüştükten sonra Talha'nın uçuşunu gördüm direkt.
<laughs>
Bir
Çok iyi.
Ben böyle önü sanki bak sanki önümden böyle Ferrari benim gözümün önünde hızlıca geçmiş de uçmuş gibi.
uçmuşum. Ha uçan adam Sabri lan. Metin abi uçan adam Sabri Sabri. Direkt uçan adam Sabri, başka bir şey değil.
Uçan adam Sabri gibi oldu.
Şu bağırıyor ya anasını satayım adam bir yandan.
Bu şey gibi Talha'nın uçuş şey gibi oldu. Hani işte sevgilisi var işte evde tek başına deyip de havaya <laughs> uçuyor.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Abi yaşıyor mu lan sen? Hayatta mısın?
Bir krizi geçireceğim ya, bu nasıl bir oyun tarzıdır ya.
Tabii son hayatta tabii.
Öldün mü ya da?
Yok ya. Evet.
Aha.
Okul açılmış. Ben de belki şimdi
Hayır. Ya Metin abi.
Takılıyor ne var?
Ya Metin abinin takılmasını görüyorsun değil mi?
Ee,
Hadi gençler. Gelsene Metin abi, sen de orada atlasana. Yiyorsa.
Tala orada bir ne güzel gene uçsa ne güzel olur la.
<laughs> Ay. Tam komedi ya. Var ya tam komedi ya. Gerçek söylüyorum ya. Ananı.
Var ya ne güzel. Bana dokunmasaydı gidiyordun ha sona.
<laughs> Aynen aynen.
Ha o ne öyle ama?
<laughs> O bu şey gibi oldu lan.
Çok kötü görünüyor mu?
Görüyorum görüyorum görüyorum.
Ya dur lan dur oğlum bir gülmemi tamam ondan.
Arada bir takılıyor. Görüyorum bir şeyleri görüyorum.
Ananı. Ya sıçacağım ağzına.
Az çok.
Ananı satayım.
Oğlum.
Adam uçtu.
Yavaş vur lan, yavaş vur ama al işte. Helal lan ta. Helal amına koyayım.
Ne oldu lan, uçtu mu? Aa, Tala uçmuş ya.
Ya
Öyle böyle uçtu.
Sana onu göstereyim.
vuracağım diye uçtu amına.
Metin abi sana onu göstereyim mi video kaydında? He? Sadece.
Göster göster onu. Ben orada ne olduğunu bilmiyorum ki. Ne oldu orada?
Metin abiye vuracaklar amına koyayım.
Ne?
Tak.
<chuckles> Ona bana klibini at lan klibini.
Ben onu göster. Aa, ağzım çenem ağrıdı.
<chuckles>
Ne kadar çok güldüm ya. Ah karnım, ay benim karnım ağrıdı.
O da bana klibini at amına.
Ah karnıma böyle belime, ah da belim ağrıdı. Karnım Metin abi dur sıçacağım.
<chuckles>
Karım belim mi karar ver.
Siktir git ya. Aa, çenem ağrıdı, çenem gülmekten var ya, çeneme de kalmadı bende. Ne hadi gel hadi.
Oy. Hadi.
Yürü.
Hadi.
Yere düş önüme.
Yürü.
Düş lan düş önüme.
Yürü düş.
Düş lan önüme.
Düş.
<laughs> Ben var ya şu an kaybetsem de gam yemem biliyor musun Metin abi?
O rahat olmadığını dediğini bilmiyorum ama bir yerde bilmiyorum bir ara bilgisayarda bir şeyler oldu ondan mı bilmiyorum.
Allah'ın o yaptığı hareketinden sonra ben var ya ölsem de gam yemem anasını.
Evet.
İşlemci değiştireceğim o zamana kadar böyle yapıyorum.
Araba bir yavaşlıyor hiç sorma ya. Oo.
Internetle alakalı.
Ananı.
İşlemciyle değil o.
Niye böyle yapıyorsun Metin?
Iıı,
Niye içindeki şerefsiz
Eyle?
Evet.
İnternetle alakalıdır oğlum.
Evet.
İşlemciyle niye alakalı olsun?
Bilmiyorum. Çok kötü bu çok kötü bulanık duruyor diyorlar mı?
Dur onu sana gösteren Metin abi.
Yok ya.
Bilmiyorum.
İnternetle alakalı oğlum. İşlemciyle değil.
Yapma şunu yapma anasını satayım.
Ulan Pentium'da bile görüntü veriyor.
<laughs> Yani var ya sende var ya. Nasıl
Dönmedi. Dönmedi ama.
Ne oluyor o zaman?
Dönmedi. Araç dönmedi.
Onun Aha öldü mü?
Allah razı olsun.
<laughs> Aha
Araç dönmedi amına koyayım ya.
Abi var ya.
Dönmedi ya.
Metin abi sen kral adamsın ya.
para ver.
Evet.
Oh temiz.
Allah razı olsun ya. Teşekkür ederim.
Piç ya sana böyle götünden döndürüp ters döndüreceğim diye araba dönmedi amına koyayım.
<laughs> Bugün var ya ne güldüm ya.
Kim kazandı?
Ben kafaları
Son kazandı.
Çenem ağrıdı lan.
evet. Var ya gülmekten çenem ağrıdı ya.
Ha son yenmiş lan.
Evet bu <laughs> video kaydının da sonuna geldik.
Oy oy. Bana o Talha'nın şeyini klibini at lan. <chuckles> Merak ettim ama.
Onu ben diyorum shorts olarak atacağım arkadaş.
La ta sen webde.